Evet sevgili dostlar, bu hafta yeni bir şarkıyla sizlerle yine birlikteyiz. Çok teveccüh ediyorsunuz, sağ olun. Ama kanalımıza mutlaka abone olunuz lütfen. YouTube Ali Kurtuluş Köseali şeklinde kanalıma abone olunuz. Abonemiz çok az. Biraz üzülüyorum. Şimdi bu şarkımızı 30 yıl önce ilk öğrencim, ilk göz ağrımız tabii Tülay Tuğ Bozkır adına. Kendisi benim artık vekaletim onda diyeceğim. O da bir tarih öğretmeni oldu. Ama bir maalesef eşini kaybetti. Kendisine sağlıklar diliyoruz, başsağlığı diliyoruz. Kendisine iyi baksın, artık hayat devam ediyor. Kendisini seviyoruz. Her zaman yanındayız. Tülay Tuğ Bozkır öğrencim için Böylemi esecekti son günümde bu rüzgar? Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar diyeceğiz. Hazır mıyız Ali abi? Böylemi esecekti son günümde bu rüzgar? Son günümde bu rüzgar. Böylemi esecekti son günümde bu rüzgar? Son günümde bu rüzgar. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar. Mevsim artık sonbahar. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar. Mevsim artık sonbahar.
Unutmuş ellerimi eşim, dostum, sevdiğim, kalbim acılarla hep bölünmüş dilim dilim. Allah Allah. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar.